En mantıklısı öyle yani.
Değil mi?
Jeneratör yapayım yani.
Jeneratör yap.
Mazotlu jeneratör. Onları karşılayabilecek.
Sen yalnız gitsin gidiyorsun. Arabayla mı gidiyorsun? Otobüsle falan gideceksen gel bizle beraber.
Ben size otobüsle geldim abi. O yüzden.
Aynen. Tamam. Allah razı olsun.
Dedim ki yani olmazsa şey yaparım.
Sağ ol. Sağ ol abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim söz.
Ben dedim ki Ayvalık'a giderdik buradan, Ayvalık'tan geçerdik.
Kaan, Edremit o hemencek yol ayrımından dönüşte içerisi değil mi? Otobüs terminalini dediğimiz ama sen yoktun o zaman biz girdiğimizde. Çok içeri değil değil mi orası?
Ne maksatla?
Ayvalık'tan girerken Edremit'e de bir uğrayalım diyoruz da.
E tamam uğrayın. Yani hemen hemen ne, ne diyeyim abi sana on kilometre.
on kilometre.
Ya saati götürün dönüşte abi şey yapsın.
Bilmiyorum ya, okeyler mi okeyler mi? Otele gidelim çok zannetmiyorum. Alo. Ustacığım Feti ben, nasılsın? Pamukoğlu. Hamdolsun, şükrediyoruz. Sağlığına duacıyız. Biz Balıkesir'deyiz. Akşamleyin Ayvalık'taydık. Ee, şimdi dükkanda mısın sen? Ee, Susurluk'tasın. Olmadı o zaman. Tamam. Dükkandaysan dönüşte uğrayalım diyecektim bir. Eyvallah. <laughs> İyi yaptın. İyi yaptın. Tamam Mahmut abi.